Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle nasıl edit yapılır, nasıl kolayca montaj yapılır bunu göstereceğim. Eğer beceriniz yoksa benim gibi yani direkt kolay yola kaçın abi. Çok kolay bir yöntem var. Öncelikle CapCut, TikTok gibi bir uygulamanız olacak. Özellikle CapCut. Başka uygulamalar da var ama şu an ben size en kolayını ve en güzelini söyleyeceğim. Buradan abi ilk başta sizi böyle bir sayfa şey yapacak. Burada direkt kendin projeleyeceğin, bir şeyler yapacağın bilmem ne bilmem ne. Ama onun yerine burada şablonlar var. Bak bunu herkes yapamaz. Ben yapıyorum ama herkes yapamaz. Siz de yaparsınız. Ona bir şey demiyorum ama herkes yapamaz. Herkesin yapabileceği bir şey söyleyeceğim şimdi. Buradan videoya bakıyoruz. Bekle, sesi kısayım biraz. Bak sesi görüyorsun. Görüyorsun değil mi bak? Sesi biraz kısayım. Hiçbir şey yapmadın değil mi bak? Şablonu kullan dedin sadece kankam. Buradan ben bulayım bir video. Şöyle bir Neymar editi koyacağım. 42 saniyelik bir YouTube'dan bir video yapıyorsun. Mesela Neymar 4K edit yazıyorsun. Ben öyle yaptım. Oradan Trend ya da Mobizen'den yine çekiyorsun. Benim gibi alıyorsun. Buradan koydun mu? Sonraki devam. Hemen bak görüyorsun Neymar havalı. Arkadan şarkı geliyor. Gördün abi editi. Duyuyor musun? Güzel sesler geliyor. Şarkılar markalar. Bunda pek edit yok. Güzel değil diyorsan. Çıkıyorsun abi. Hemen buluyorsun bir şey. Güzel bir şey bulalım mesela. Şablonlar diyorsun abi bak. Görüyor musun bu şablonları? Çok kolay abi. Aha bak Phil Foden. Aha bak bu güzel, bu güzel, bu güzel. Bunu hemen bulalım abi şöyle. 42 saniye. 0,5 saniye mi? Ha. Ha, Phil Foden editi otomatik. Bak böyle bir şablon. Bunu alıyorsun abi mesela. Bedava. Dışa aktar diyorsun abi. Sonra altına yazı yazıyorsun, bitti. Ama ben kendim yapacağım. Kendi editimde diyorsan orası ayrı. Aha bak. Gel abi bak burayı izle. Burayı izle. Burayı izle babuş. Dur. Bekle, ayarlayıp geliyorum. Allah dine lambayı ben sattım editini yapacağız şimdi. İnşallah güzel olur. Biraz uğraşacağız. Biraz uğraşacağız. Ama kolay olacak. Bak izledikten sonra sen benden de yapıversin. Yaparsın sen hadi. Şurada bir gel. Bakın şimdi böyle.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım.
İyi seyredin.
Submarina. Submarina. Kulüpte hep şov yaptım, muetleri ona patlattım, full manita.
Çok güzel olacak.
Full manita.
Bekle. Şimdi Başa sarıp duruyor, biz bunu halledeceğiz. O kadarında değil yani. Kırp diyorsun. Bu birinci sahne olacak zaten. Birinci sahne olsun. Tamam. 4.1 başka bir sahne olsun. Şuradan şuraya kadar. Diğer 4.1 saniyeyi yap. Tamam mı kanka? 3.8. Diğer 3.8'i yap şimdi. Bayağı bir kaydır. Başka şey. 0.3. Buradan havalı şeyler koy. Güzel, en güzel yere. Mesela bana göre en güzel yeri babuş. Buradan neresidir? Bana göre tabii ki de. Nerede o? Barcelona. Barcelona abi. Bekle. Bulmaya çalışıyorum şu an. Aha burası da olur bak. Aha bak burası da mükemmel. Havalı gözüküyor. Kırp buradan. Abi Barcelona nerede? Aha ha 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 ha. Bu güzel olacak, dur. Nerede abi o? Aha Barcelona buradaymış ya oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Oh geldim, tamamdır. Bir işim çıkmıştı. Şimdi en güzel yerlerinden biri burası benim için. Çok havli değil mi abi ya? Çok havli. Neredeydi en son? Bir başa saralım. İnşallah rahatsız edici bir şarkı gelmiyordur arkadan.
Gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Güzel yani abi. Bak bir şeyler bir şeyler geliyor arkadan. Şu an neredeyiz? Onu da bir bilseydim keşke. Buradayız büyük. Aynen. Burası da neresi olsun? Burası da bak bir düzenlenmiyor ki abi. Aha bak burası olsun. Burası şurası olsun, güzel. Böyle kırp kırp böyle sevdiğin güzel yerlere alıyorsun babuş. Bitiyor. Aha bak en sevdiğim yer. Buradan sonra tabii bu en iyisi. Aha bak buralar da çok güzel. 1.9, 3.6, çok az kaldı. Kendine gelsin. Şöyle. Biz buraya aldık demin. Şimdi rovaşata çektiği yeri almak istiyorum. Yok, şuraya alacağım. Evet, burayı aldım. 3.6. 2.2'ye de baba Barcelona'yı alırım, geçerim. Barcelona'yı alacağım. Aha. Barcelona nerede abi?
Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu dışarı aktarıyoruz. Ama 1020, bunu 1080 yapmayı unutmayınız. Dışarı aktar diyorum. Aktarılınca videoyu izleyelim. Aynen öyle arkadaşlar, oldu. Haydi izleyelim. Ben konuşmayacağım. Şöyle gidelim. Ben şimdi videoyu açacağım. Videoyu açmadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsan beni çok mutlu edersin. Bir de edite 10 üzerinden kaç veriyorsun onu da yaz. Sesi full açıyorum, ben konuşmayı bırakıyorum. İyi seyirler. 15 saniye boyunca gözlerimiz bir olsun yani, ne olsun. Ne derler? Ne derlerse desinler abi. Aman izleyin hadi.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina. Kulüpte hep şov yaptım. Muetleri ona hep patlattım. Full manita, full manita. Alaaddin'in sihirli lambayı.
Böyle bebeksi bir video çıktı ortaya. Bence çok güzel oldu. Ben çok sevdim. TikTok'ta, Instagram'da, hatta YouTube'da da paylaşacağım videoyu. Yani gayet güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Yani inşallah siz de yapabilirsiniz. Bye bye.